Hizmetçi aç.
Emredersiniz hanımefendi. Arkadaşlar part iki bu arada. Şömeyi unuttum. Şöyle koyayım.
Ben de söyleyeyim. Arkadaşlar durun.
Uf uf.
Öyle konmayın. Tamam. Hizmet.
Bir şey olmadı.
Hizmetçi.
Bunları seçtim sadece.
Hizmetçi.
Arkadaşlar part iki demiştim ya hani.
Evet. Asker baş.
Çok sıkı.
Hizmetçi.
Sıkıyorum. Dur bir saniye. Göğsünden kalbim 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 istiyor. Göğsünden kalbim kalbim kalbim. Bu arada biz yine tek.
Evet.
Çünkü aynı anda çekiyoruz işte. Aynı anda nasıl oluyor bilmiyorum.
Evet. Ya. Hizmetçi bana bir iki tane ay bir tane çikolata getir. Ama istediğinden.
Ee, o zaman kötüden.
Hadi.
Gel. Siz arkadaşlarla siz arkadaşlarla konuşun diyemedim.
Hayır. Evet, yanlışlıkla durdurdum.
Dur dur dur. Siz arkadaşlarla konuşun.
Neden?
Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Çok iyi, kötüyüm ya da
Tamam zaten biliyorum. Arkadaşlar nasılsınız? Hadi cevap verin. <laughs> Neresi? Neresi cadı seni? Arkadaşlar. Değil misin? Arkadaşlar deli. Biz sizinle birlikte. Ne yapıyorsun? Hadi konuş. Ne oldu ya?
Durdurdun mu?
Hayır. Ya Asya.
Abi siz diyettesiniz diye yarım getirdim. Acı mı? Hanımefendi acı mı?
Um. Bana sıkıcı.
Yok sus.
Zaman.
<laughs> Tamam tamam tamam. Sus sus getiriyorum.
Sıkıcı. Acı kalmış. Acı kalmış içinde arkadaşlar. Çok acı. Ağzım yanıyor.
<laughs> O benim salak. Ay özür dilerim arkadaşlar, bu benim suyum.
Siz içmek ister
<laughs> Ya ne yapma ya?
misiniz? Ne?
Suyunuzu getiriyorum hanımefendi. Bu benim. <laughs>
Anne. Anne. Anne.
Aa!
<laughs> Ağlıyor orada. Ah, boğazıma kaçtım lan.
Anne var.
Keşke yapmasaydım gerçekten. Tamam bir şey olmaz bu kadar. Çok azıcık. Çok azıcık. Tamam bir şey olmaz. <laughs> Ama siz arkadaşlarla konuşun. Ablam size böyle yapıyor mu diye, böyle şakalar yapıyor mu deyin. İşte değil mi bir şeyler?
Arkadaşlar. Ağzım yanıyor.
Ne dedin arkadaşlara?
Ay düştüm. Ay.
Ne dedin arkadaşlara?
Şimdi
Ne dedin? Arkadaşlar ne dedi yorumlara yazın, ben duymadım.
şey mi? Ay unut, ben unutmuştum.
Keşke bekleseydim burada.
Söylemeyi unutmuştum. Söylemeyi unutmuştum.
Suyunu tekrar getiriyorum o zaman konuş.
Arkadaşlar Asya hizmetçi bana şaka yapıyor.
Ne demek? Ne demek? Çok ayıp yaptınız. Öbür gün de ne diyor? Yorumlara yazın bak. Yorumlara yazın.
Bak unuttum ama söylemeyi unuttum.
Ha, unuttu mu doğru mu söylüyor? Yazın. Şimdi bana yalan söylüyordur. Hep yalan söylüyor çünkü. Yalan mı söylüyor? Yorumlara yazın bak.
Hayır, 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 yalan söylemiyorum.
Hmm, yalan söylemiyorum diyor. Kim doğru söylüyor? Ay ağzından acı kokuyor. İğrenç. Git acı kokuyor bana, yemin ederim.
Hayır, siz acı koktum bana.
Nefes alamıyorum.
Nefes alma.
Biraz daha. Suyum mu? Sizin kardeşiniz böyle ağzınızdan içmiyor mu? Yorumlara yazın.
Sonra mikrop kapar.
Arkadaşlarla konuş, ben suyumu dolduracağım. Bakın konuşsun, sonra bana yorumlara yazın ne konuştuğunu.
Arkadaşlar Asya biraz deli. Ay fırladım, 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 fırladım.
Pırtlamış.
Arkadaşlar durdu, videoyu durdur, fırladım.
Lan pırtlamış.
Arkadaşlar. Ne?
Bir de bak beni gebertti.
Ne? Aaaa! Asya da var.
Ne oldu az önce orada?
Asya.
Bir şey çıktı lan.
Ben tuvalete gideceğim.
Ya dur be. Tamam ben de konuşur arkadaşlar. Sen tuvalete gir. Hadi arkadaşlar birlikte suyumu dolduralım.
Hayır. Ben, ben.
Bu sıra tuvalete girirken bırak ben.
Unuttun mu beni?
Tamam mı?
Ve tuvalete
Gidiyoruz. Muzumu fırla. Şimdi de fırla.
ne diyor burada?
Şimdi de.
<laughs> Ya bak ya.
Şimdi de. Şimdi arkadaşlar onu kandırdık.
Bir ben de su izlemeye gitsinler.
Şimdi de.
Ya ben seni izlemiyorum.
Şimdi de. Şimdi de.
Oynamıyorum ben.
Şimdi de. Şimdi de.
Ya bir ver.
Şimdi de. Bay bay görüşürüz.
Ya bir ver bir arkadaşlar benimle konuşsun.
Dede.
Arkadaşlar hep böyle yaparım, oynamayacağım falan filan derim bana verir. Hadi siz de suyumu dolduralım.
Ben seni duydum. Bana ne?
E bırak be tamam dur. Aa!
Sen nene sede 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 ben kokar alır kafana koyur geçer içinden konu alır geri alır.
<laughs> Ya yapma ya. Ya yapma Musa. Ya yapma ya. Uzak suyu döküyorum ya.
Tamam, o benim suyum. Hizmetçi. Nasıl getiriyorsun değil mi?
Harbi senin ne? Senin suyun var.
Bana suyum. Getiriyorsun, bay bay.
Aa yapma.
Benim suyum.
Çok ayıp.
Sus!
Ya tamam git siz arkadaşlarla.
Kocamı çağırıyorum. Kocamı çağıracağım.
Kılını kapayım senin. Kılını çekerim.
Kocamı. Kocamı çağırıyorum. Kocamı.
Kocası yok bu arada.
Ya gidin.
Kılını çekerim arkadaşlar. Ya ne?
Gidin. Asya bir telefon versene.
<laughs> Vermeyeceğim.
Verin.
<laughs> Gör.
Anne. Ya.
Kalbim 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 ya.
Asya dur dur.
Gittiler.
Aa, kocam. Kocam. Kocam gel.
Suyu döktüm ben. Nasıl bir şeyim ben? Yurt gerçekten.
Çekil. Çekil. Kocam getirdi. Kocam bu. Bakın. Kocam bu. Şimdi ana kızın telefonu alamıyorum. O vermiyor hizmetçi. Alsana. Telefon al kocam.
Alamıyorum ki.
Alıyor. Verin. Kurtarıcım. O benim aşkım. Aşkım, aşkım, efendim aşkım. No, don ver bana, don ver bana. Ede, ede, şerefsiz. Şeref, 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 şeref.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Bu gelmez.
Ah!
Bu gelmezse biz rahat rahat biliriz. Bunun hakkında. Ya sürekli durduruyor salak ya.
Arkadaşlar ben geldim haber. Ya ben, ah! Üstüne fırladım değil. <laughs> Ne yaptın?
Arkadaşlar bence biz videoyu bitirelim. Musa.
Arkadaşlar osurdum. <laughs> Şaşın. Canavarlar sizi dövüyorum. Köfte, patates, köfte, patates, köfte, patates, köfte, patates.
Musa açayım bitir. Ya açayım mı bitir? Ya videoyu bitir. Arkadaşlar burayı izlemeyin. Burada video bitti.
Köfte, patates, köfte, patates, köfte, patates.
Burada video bitti.